Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Bu sefer çok uzun bir açılım yapmayacağım. Kısa bir açılım yapacağım. Ee, bazen insanın böyle yol gösterici mesajlara ihtiyacı oluyor çünkü. Ee, karar vermek zor. Ee, doğru yolu bulmak zor. <laughs> İnsan hayatında bazı şeyleri e, devam ettirmesi zor, bitirmesi zor. Dolayısıyla bize böyle yol gösterici mesaj verecek ufak açılımlar hepimize iyi gelir diye düşünüyorum. Ben keyif alıyorum açılım yapmaktan. Bana iyi gelen size de iyi gelsin <laughs> diye bugün böyle bir açılım yapmak istedim. Ee, ve yani şu da bir gerçek, insan tatile de gitse, ortamı da değiştirse hep kafa sizinle birlikte geliyor ama e, bu sürece de bir son vermek lazım. Yani biraz kafayı da başka yere uzaklaştırmak lazım. Yani odak noktasını değiştirmek lazım arkadaşlar. Gerçekten bu insan sağlığı için çok doğru bir şey olmuyor çünkü. Neyse. Ee, çıkarsamalarım, <laughs> kıssadan hisselerim bittiyse <laughs> işlerimize bakalım istiyorum. Bugün çok uzun bir açılım yapmayacağım. Neye bakalım? Bizden olur mu diyelim mi? Hadi bizden olur mu diyelim ya bugün. Bakalım o kişi ve siz, en doğru mesajları almaya niyet ediyorum. O kişi ve siz arasındaki ilişkiye dair bizden olur mu diye soralım bakalım. Attı kendini alalım. Şöyle yapayım, kartlar daha net arkadaşlar görünsün size de.
Gene duramayıp başka bir desteden almaya çalışmama ne diyorsunuz arkadaşlar? Yani gerçekten kısa bir açılım yapacağım deyip deyip kaldırdığım destelerimi karıştırmama ne diyorsunuz? Tam bu son. Bundan başka almayacağım. Ve alacağım deyip kapağını açtığım desteden almayıp elimin gidip öbür desteden kart almama ne diyorsunuz? O desteden alasım varmış. Neyse hatırı kalmasın. Buradan da tamam iki tane alıyorum hadi sizin için. Onu da niyetimize koymuştuk. Boş geçmeyelim. Şimdi, şimdi.
Ya bu niyet aldığınız kişi ne kadar karışık bir kişi arkadaşlar ya. Niye böyle tutarsız ki? Şimdi arkadaşlar böyle bu kişinin sizinle ilgili bir başlangıç niyeti var ama henüz harekete geçmiş değil. Kısacası ne yapacağını bilemiyor. Bütün derdi de o aslında. Tabiri caizse süpürgeye edip dört tarafa, hani laf var ya, öyle yaptıktan sonra e, arpacık kumrusu gibi ne yapsam ne etsem derdine düşmüş şimdi. E, burada e, belki de arkadaşlar sizin bu kişiyle bu kadar e, problem yaşamanızın sebebi bir şeyleri görememeniz. Çünkü ay kartı var, bir şeyler göründüğü gibi değildir. <clears throat> Yani görmediğiniz bir şey var, göremediğiniz bir yön, bir olay belki. Şimdi bu kişi sizin dünya kısmetiniz olduğunu düşünüyor. Sizin bu dünyada onunla ayrılamayacağınızı ve asla sizin onu bırakıp gidemeyeceğinizi düşünüyor. Ve böyle bir şey olma ihtimaline karşı da gerçekten kılıçlar saplanmış, zor bir durumda. Zor bir durumda. Hızlıca bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyor ama gel gör ki ne yapacağını bilemiyor. Kendi içinde kavuşma hayalleri kuruyor. Ee, belki de sizinle bir karşılaşma, kavuşma yaşanacak. Ee, yapılanları henüz yeni yeni idrak ediyor hatalarını arkadaşlar bu kişi. Ee, bazı konularda sizin fedakarlık yaptığınızın farkına varıyor. Ama e, bu yarattığı koşuldan, durumdan e, çıkamayacağını e, düşündüğü için de ciddi bir karamsarlık içinde. Sizinle kavuşmak istiyor, sizinle buluşmak istiyor. Gerçekten sizin onu terk edeceğinizi düşünüyor. Buna asla müsaade etmeyeceğini düşünüyor. Arkadaşlar böyle bir olumsuz bir enerji vesaire varsa üzerinizde bir ilahi adalet, bir korunma söz konusu olacak ve hani bir toparlanma süreci, bir planlama, niyet belirleme, iyimserlik sürecine gireceksiniz karşınızdaki kişiyle. Karşınızdaki kişide bir pişmanlık hani görüyorum. Size karşı bir özlem görüyorum. Bir buluşma isteği görüyorum. Ve hani aranızdaki ilişkiye dair bir güneş doğacak gibi şifa enerjisi, mutluluk ve rahatlama enerjisi var. Ee, bir eğlence var arkadaşlar. Bir e, sanki kavuşma yaşanacak, yaşanırsa öyle planlıyor ya karşımızdaki kişi. Ee, bir kutlama, bir doğum günü, bir parti, böyle bir yerde, bir eğlence ortamında böyle bir kafa dağıtılıp e, keyifler yerine gelebilir. Eee Şimdi bu kişiyle arkadaşlar e, kadersel bir e, karşılaşmanız olduğunu düşünmüş olabilirsiniz önceden. E, hala da devam ediyor olabilirsiniz ve işte bir bağımlılık gelişiyor e, bu kişiyle ilgili. Yani bu kişinin size karşı çok ciddi bir bağımlılığı var. Kadersel olarak birlikte olmanız gerektiğini düşünüyor olabilir. O da yine aynı şekilde e, ve sanki siz ne kadar isterseniz isteyin e, sizin ondan gitmenize sanki müsaade etmeyecek gibi. Eğer istiyorsanız böyle bir şey, bir allem kallem e, durumu e, var. Çünkü kafasında buna inanmış. Size bir bağımlılığı var. E, sizi kolay kolay bırakacak gibi durmuyor arkadaşlar. E, sizi merak ediyor bu kişi. Şu an görüşmüyor olabilirsiniz Ee, arkadaşlar. Ee, yine bir kasıtlılık var. Yani arkadaşlar en son yaptığım açılımda da bu kart dikkatimi çekmişti. Yani burada e, kasıtlı bir şeyler yapılıyor olabilir. Kasıtlı böyle gitgeller yaşatılıyor olabilir. Yani sanki öyle hissettim. Bir de ay kartı var. Sanki görünmeyen e, şeyler var ortada gibi. E, size bazı şeyler olduğu gibi lanse edilmemiş olabilir mi diye bir e, dikkat edin arkadaşlar ya. Dikkat edin, olmaz mı? E, bir değişim habercisi. En son açılımda da çıkmıştı bu kart. Yani bu bana niyetlenen arkadaşlarım için bir değişim süreci devam ediyor bence. Şimdi e, burada bir güven problemi e, var bence. E, sizi bugüne kadar bir arada tutan şey bence inancınız ve güvencinizmiş. E, ama bu son yaşanan olaylardan sonra e, sizin karşınızdaki kişiye biraz böyle itimadınız sarsılmış gibi hissediyorum. E, Arkadaşlar kendinizi her zaman değerli görün, benzersiz görün, kusursuz görün. Yani kusursuz derken her insanın kusuru vardır. Ama siz kendi içinizde Yüce Yaradan'ın yarattığı benzersiz, eşsiz bir ruhsunuz. Dolayısıyla hatalarınızla, sevaplarınızla çok kıymetli, çok değerlisiniz. Yani buna önce kendiniz inanmalısınız. Değerinizi önce kendiniz bilmelisiniz ki karşınızdaki bilsin, siz de karşınızdakine bildirebilin. Ee, bu önemli bir şey ve bunu hatırlamanız gerekiyormuş. Kart onu söyledi. Yani size haksız yere bir şeyler yapılıyorsa ve sizin kalbiniz kırılıyorsa, siz üzülüyorsanız siz eşsiz ve benzersiz bir ruhsunuz. Siz Yüce Yaradan'ın e, nurusunuz. Size kimsenin bunu yapmaya hakkı yok. Biliyorum bazı şeyleri değiştirmek zor. İkilemler, gitgeller, e, iyiler bir kefede, kötüler bir kefede seçim yapmak hepinizi zorluyor.
E, ama e, önce siz, yani sizin için en doğruyu sizden öte kimse bilemez. Sizin ne hissettiğinizi sizden öte kimse bilemez. Ve hiçbir zaman için e, birinden destek olup da bir çıkış yolu bulmaya çalışmayın. Sizin tek yegane kurtarıcınız sizsiniz. Sizin içinizde bu güç var. Bir şeyi istemiyorsanız istemiyorsunuzdur, istiyorsanız da istiyorsunuzdur. Karar sadece ve sadece sizi bağlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ee, empati kurmanız gereken bir süreçmiş. Muhtemelen size e, bu kişi böyle gelecek. İşte ben orada şöyle davrandım ama benim yerime kendini koy. Ben işte kıskandım, fevri davrandım, e, şöyle oldum, böyle oldum falan. Yani burada böyle bir tartışma ortamının sanki sonlandırılması, ayrılık sürecinin e, tamamlanması vesaire gibi bir çaba ortamı var gibi. Kaynaklarınızı akıllıca yönetin dedi. Para harcama biriktirme konusunda bir denge kurun. Daha az talihli insanlara yardım edin. Yani biraz e, harcamalarınıza dikkat edin. Dediğim gibi kendinizin kurtarıcısı kendinizsiniz. Kimseye güvenip çok fazla açılmayın. Çok fazla para harcamayın. E, imkanınız varsa da hayvanlara destek olabilirsiniz. İhtiyacı olan insanlara destek olabilirsiniz. E, çünkü görünmez iplerle birbirimize bağlıyız. E, evrensel döngü bu şekilde. Çok çalışmanızın karşılığında kendinizi ödüllendirin. Mutlu ve başarılı bir şekilde serbest çalışma. Tek başına geçirdiğiniz zamana değer verme. Arkadaşlar kendi başınıza, kendinizle vakit geçirmekten keyif almayı öğrenmeniz gerek. Ee, bazen gözlemliyorum bazı insanlarda bu yok. Ya insanın kendine verebileceği en büyük hediye budur. İlgilenebileceğiniz bir hobi, sizi mutlu eden bir şey bulup kendinizi bununla oyalayıp kendinizle vakit geçirmekten keyif almadığınız sürece hiçbir zaman e, kendi içinizdeki mutluluğu bulamazsınız. Hep mutluluğu dışarıda ararsınız. Hep birileri gelsin, birileriyle olayım, birileriyle mutlu olayım. Birileri... Tabii ki sosyalleşeceksiniz, arkadaşlarınızla görüşeceksiniz, bir şeyler paylaşacaksınız. Bunun da mutluluğu yeri ayrı. Ama e, insanlara bağımlı bir e, hayat standardı geliştirmemek hepimizin en öncelikli hedefi olmalı arkadaşlar. E, çok çalışmanızın karşılığında kendinizi ödüllendirin diyor. İstediğiniz bir şey yapın, keyifli zaman geçirin. E, bazen yapabilirsiniz arkadaşlar ya. Bugün çok canım sıkıldı. Şöyle gidin. En sevdiğiniz kahve için, en sevdiğiniz tatlıyı alın. Açık havada oturun. Şöyle bir kendinizle kalın. Kendinizi mutlu hissedin. Bundan keyif alın. En güzel, en kıymetli şey kendinizsiniz. Şimdi burada açılımın genelinde ben şöyle bir hava gördüm arkadaşlar. Sanki böyle e, kafada bir, e, bitirilmiş bir ilişki beni dinleyen arkadaşlar tarafından.
E, ayrılık süreci varmış gibi. Ama öteki taraftan çok ciddi bir e, şey var, kompliman var. E, barışalım, edelim kafasında böyle bir kavuşma isteği. Böyle bir kavuşma da olacak gibi gerçekten. E, ama siz e, yani bu kişinin kafaya yeni yeni bir şeyler dank etmiş. E, bu kişi e, ile ayrılmanız sanki onun kafasında söz konusu değil gibi. E, çok isteseniz de siz e, bunu e, yapamayacaksınız gibi bir e, hava var. Çünkü bu kişinin size karşı bir bağımlılığı var arkadaşlar gibi görüyorum ben. Hmm. E, ama bir değişim dönüşüm kapıda. E, değişim dönüşüm, dönüşüm zamanı e, süreci de sizi beklemekte. E, burada sanki tekrar böyle her şey e, çözülecek, tekrar süt liman olacak. E, ama sanki sizin içinize sinerek değil de e, sanki karşı tarafın böyle baskısıyla, e, konuşmasıyla, ağzınızdan girip burnunuzdan çıkmasıyla e, olacak. Ama e, bir eğlence ortamı, bir kavuşma, bir birleşme, e, bir böyle barışma var mı? Var. Bunu isteyen arkadaşlarım için mutlu haberi <laughs> vermiş olayım. E, bu anlamda sizden e, olur mu? Sizden bir barışma olur. Evet, ikinizden bir şey olur, bir barışma gelir. E, ama işte bu sanki sizin kafanızda çok oturmayacak gibi. Hep sizde böyle bir endişe, güven sorunu, e, böyle bir git gel yaşatacak gibi e, hissettim ben buradan. Ama bu genel açılım herkes için de böyle olmayabilir. E, eğlence var, güzel, keyifli zamanlar, buluşma, şu bu. O anlamda çok keyifli, çok güzel bir açılım. Ama kafasına soru işareti olan arkadaşlarım için de naçizane nasihatte bulundum. Önce kendinizi e, önemseyin, önce kendinizi düşünün, ne istediğinize odaklanın. E, buna göre kararlar verin dedim. E, tabii de bu süreçler zor, kolay değil. E, orada e, tekrar sizi sevdiğini söyleyen, size aşkını ilan eden, işte güzel zamanları hatırlatan, yine eğlence, yine kavuşma, yine keyif. Tabii ki çok tatlı zamanlar, çok keyifli zamanlar. E, ama ne istediğinizi bilerek bu yolda yürüyün diye böyle küçük bir tavsiye vermek istedim. Tabii ki beni yanlış anlamayın. Böyle açılım güzel geldi, açılımı şey yapıyor gibi anlaşılmasın. E, ben burada hissettiğim şeyi söylemekle yükümlüyüm ki size yol gösterici olabileyim diye. E, kolektif açılım herkesin birebir ne yaşadığını da bilemiyorum tabii ki. Herkes kendi özelinde, kendi dinamiğinde değerlendirsin bunu. E, sadece sonra çok fazla üzülmemek için e, Kendinizi düşünmeniz gerektiği noktada e, düşünün. Böyle keyfe, duygulara kapılıp kendinizi önemsemeyi bırakmayın diye hatırlatmak istedim. Ama onun dışında sizden olur. Yine bir kavuşma var, yine bir birliktelik var, eğlence var, güzel zamanlar var arkadaşlar. Ee, şimdilik böyle. Sonraki zamanlarda bu kavuşmadan sonra ilişkiler nereye gidiyormuş, ne yapıyormuş <laughs> tekrardan bakar, tekrardan üstüne konuşuruz, olmaz mı? Hepinize sevgi ve selamlar iletiyorum. Hepinize mutlu sağlıklı.